Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Yine tarihin tozlu raflarından güzel retro bir cihaz indirdik. Bu 80'li yılların sonlarında üretilen mobil cihazlardan bir tanesi. Pilli ve elektrikli, radyolu, kampta, evde, araçta kullanılabilecek dönemin üretilen mobil cihazlarından, taşınabilir cihazlarından bir tanesi. Boyut olarak bir önceki söktüğümüz cihazlara oranla da yapısı gayet küçük üretilmiş. Bu kadar küçüğünü daha önce sökmemiştim arkadaşlar. Elimle kıyasladığınız zaman boyutunu anlayabilirsiniz. Buna enerji verip bakacağız ne gibi bir arızası var. Muhtemelen de halledebileceğimiz bir problem olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar 2026 yılına girmiş olsak bile bu tarz retro ürünler birçok koleksiyonerin veya dönem ürünü meraklılarının ilgisini çekebiliyor. O yüzden biz de bunun tamirini yaparak kullanılabilir duruma, eski günlerini döndürmeyi planlıyoruz. Baktığım kadarıyla arkadaşlar, diğer ürünlerde anten sürekli kırık geliyordu. Bunun anteni beni şaşırtacak derecede sağlam görünüyor. Arkadaki ışık kontrast potları sağlam. Önde power ve band seçim anahtarı da sağlam duruyor. Bunların eksiksiz olması beni mutlu etti. Çünkü bu tarz parçaların birebir aynını bulmak artık çok zor. Sadece eksik olarak pil yuvasının kapağının eksik olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu kampta, evde, araçta kullanılabilecek bir cihaz olduğu için pilli tasarlanmış. Radyolu, siyah beyaz bir 5.5 inçlik CRT tüp ekrana sahip güzel bir cihaz arkadaşlar. Buna bir harici kaynaktan enerji uygulayacağız. Çünkü bunun içerisinde dahili bir besleme kaynağı koymamışlar. Koymadıkları için de boyutu küçük olmuş. Bunun içerisine bir transformatör yerleştirilmiş olsaydı muhtemelen boyutu daha da büyük olacaktı. Ancak diğer söktüğüm cihazlara oranla da yapısı bayağı küçük. Bu benim hoşuma gitti. Marka olarak arkadaşlar arkasında PROSET yazıyor. Bu her ne kadar nerenin ürünü olduğu yazmasa da Çin üretimi televizyonlardan bir tanesi. 80'li yılların sonuna doğru üretilen modellerden. Model numarası olarak YTV898 kodlanmış. Üzerine DC 12 voltla çalışır. 8 watt gücünde bir cihaz arkadaşlar. Boyası kasasının yıpranmış. Yeniden boyayabiliriz bu cihazı. Çalışır duruma getirdikten sonra. Ancak ilk aşama olarak buna bir enerji verelim. Bakalım belki de çalışıyordur. Ekrana görüntü veriyor mu? Radyoyu çalıştırabiliyor muyuz? Onun kontrolünü yapacağız. Ardından içinin temizliğini yaparız. Eksiği gediği varsa değiştiririz. Yine eski günlerini yaşayacak hale getiririz bu televizyonu. Hemen ilk aşama olarak enerji uygulayarak başlayalım.
Cihazımın arkasında 12 voltluk bir adaptör soketi var. Harici bir adaptörüm var. Buradan buna bir 12 volt giriş yapalım. Şuradan anteni de biraz yükseltelim. İlk aşama olarak radyosuna bakalım bunun arkadaşlar. Radyoyu açtığım gibi ses geldi. Galiba da Fransızca söylüyor. Ancak ses potu sonuna kadar ittiğim halde sesi kısamıyor. Ses potunda biraz işlem yapmamız gerekebilir. Radyo FM bandında gayet net şekilde çekiyor arkadaşlar. M bandında zaten kanal yok, ona bakmamıza gerek yok. Televizyon moduna geçelim. Ekran geldi arkadaşlar, ancak ekranın şu kısmını göremiyorum. Üzerinde bir çizgi var. Muhtemelen bunda horizontal arızası var arkadaşlar. Eğer alttan üstten kısılmış olsaydı buna vertikal arızası diyebilirdim, ancak kenardan ekran kaybı olmuş. Bu muhtemelen horizontal katında arayacağımız bir arıza. Büyük olasılıkla da horizontal katındaki kondansatörlere bir göz atmam gerekecek. Hatta arkadaşlar şu anda biraz çalıştıktan sonra şuradaki çizgi kayboldu. Biz buna UHF bandında bir kanal taraması yapalım. Evet, kanal geliyor, istasyon bulabiliyor. Muhtemelen arkadaki potla alakalı bir V-hold yazan potta bir problem olabilir. Ona bir ayar verelim. Evet, o potta sıkıntı var gibi. Ve durdukça da ekranın dar kısmı açılmaya başladı. Muhtemelen bunda kapasitör arızası var arkadaşlar. Çalıştıkça açılmaya başladı. Yavaş yavaş ekran tam boyuta gelmeye başladı. Şimdi arkadaşlar bunun anladığım kadarıyla ses potundan bir bakım yapmamız gerekiyor. Onun haricinde arkadaki V-hold yazan potu da kontrol etmem gerekiyor. Ve horizontal katında kapasitörleri kontrol etmem gerekiyor. Çünkü ekrandaki daralma bana horizontal katı arızası gibi %90 olasılıkla geliyor. Bunların kontrolünü yapacağız. Şimdi cihazımızı sökebiliriz.
Hoparlörümüz sağlam görünüyor. Bu iyi oldu. Hoparlör tekrar aramayla uğraşmayız. Cihazı açtığım zaman şu M bandının ferit nüveli anteni, bobin anten yerinden kopmuştu arkadaşlar. Muhtemelen şuradan çıkmış. Artık M bandından radyo dinleyemediğimiz için çok da önemsemiyorum onu. Cihazımızı tamamen söktüm. Söktüğüm kadarıyla da içerisini tozlu görüyorum. Bir güzel bakıma ihtiyacı var bunun. Baktığım kadarıyla patlak kapasitör yok. Ancak şöyle bir şeye denk geldim arkadaşlar. Şuradaki elektrolitik kapasitörün üzeri ezilmiş durumda ve üretildiği döneme de düşünürsek bunların birçoğunun içerisindeki sıvıyı akıtmış, kurumuş ve kapasite kaybetmiş olduğunu düşünüyorum. Bu elektrolitik kapasitörlerden özellikle şu kısımdaki horizontal kapasitörlerini değiştirip bir enerji vermemiz gerekiyor. Ayrıca ilk çalıştırdığımızdaki görüntünün titreşimli olmasına neden olan şurada gördüğünüz pot, V-hold yazan pottur cihazın arkasında. Bunun da bir bacağının kırılmış olduğunu gördüm. Bunun yerine yenisini takmamız gerekiyor. Hatta diğerlerinde de kırıklar var arkadaşlar. Muhtemelen bu da kontrast potuydu. Bu da kırılmış. Bu potları yenileyeceğiz. Bunlar bizim görüntü kalitemizi etkileyecek potlar.
Radyo katıyla ilgili yapabileceğimiz bir şey yok. Burada ferit nüve de yerinde kopmuştu. Onunla ilgili bir çalışma yapmaya gerek yok. Yapısal olarak diğer söktüğümüz cihazlara benziyor. Entegreli bir şasiye sahip arkadaşlar. Ve diğer Çin televizyonlarıyla hemen hemen aynı diyebilirim iç yapısı. Burada tuner var. Şurası voltaj regülatör transistörü. Buradaki transistör EHT trafosunun sürücü transistörü. Burada ana entegremiz var. Horizontal, vertikal işlemlerinin gerçekleştiği entegremiz burada mevcut. Burada ses entegremiz var arkadaşlar. Voltaj giriş bölümü. Burada sigortası mevcut. Voltaj filtre kondansatörü burada var. Şurası zaten elektron tabancasının besleme soketi. Bir tane hoparlörümüz var. Saptırma bobinlerimiz mevcut. Normal 5.5 inçlik Hong Kong üretimi bir CRT tüpe sahip. Güzel tasarlanmış mini bir cihaz. İlk aşama olarak bu kartı bir güzelce temizlememiz gerekiyor. Ardından bu elektrolitik kapasitörlerden değiştirmeye başlarız. Muhtemelen de horizontal katındakileri değiştirirsek cihazın ilk açılıştaki ekran daralma problemini gidermiş olacağımıza inanıyoruz. Onun dışında bu potları da değiştirir, cihazı kullanılır hale getiririz. Cihazımızın kartını güzelce temizledikten sonra bunun üzerinde biraz çalışma yaptım arkadaşlar. Zaten detaylı video çekmedim çünkü başta da ekrandaki daralmanın sebebinin horizontal kattan olacağından şüphelenmiştim. Ve o kısımdaki kapasitörleri değiştirmeyi uygun görmüştüm. Bir kısmını değiştirdikten sonra şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Bakın şu mesela bir elektrolitik kapasitörün alttan şişerek zarar gördüğünü görebiliyorsunuz. Ancak üstten baktığınız zaman sağlam görünüyor. Oysa bu bizi yanıltıyor. Karta şu şekilde montajlı olduğunu düşünürsek. Horizontal katları kapasitörlerini değiştirdikten sonra besleme filtre kapasitörünü de değiştirdim. Sonra elimde kapasitörlerle özellikle tunerin etrafındakileri de değiştirdim. Sadece ses katında seste bir problem olmadığı için değişiklik yapmadım. Ama şunu net şekilde ifade edebilirim ki bu kapasitörlerin hemen hemen hepsi zarar görmüştü. Bakın mesela bu şuradaki bacağın kenarından sızdırmış. Yine bu alt kısımda şişmiş, kurumuş, hatta paramparça oluyor. Ama üstten baktığınız zaman sağlam görünüyor. Bu yine üst kısmı ezilmişti. Şuraya çatlamış, artık plastik içerideki elektrolit sıvıyı tutamayacak seviyeye gelmiş. Bunlar artık miladını doldurmuş kapasitörler. Uzun yıllar boşta durduğu için zarar görmüş kapasitörler. Bakın özellikle şunu göstermek istiyorum. 1000 mikrofarada 25 voltluk bir kapasitör. Filtre kapasitörü olarak kullanılıyordu. Ancak alt kısım kurumuş, paramparça olmuş. O yüzden kartın birçok kapasitörünü değiştirdim arkadaşlar. Bu benim için önemliydi. İhmal etmeye gerek yok. Zaten elimde kapasitör bol miktarda vardı. Bu yeşil olanları uygun değerdekilerle değiştirdim. Ardından arkadaki görüntü potlarımıza sıra gelmişti. Yine onları da bakın bunlar kırık olan potlardı. Söktüm. Üzerinde değerleri görünür görülmez yazıyordu zaten. Bunları trimpotla değiştirdim. Elimde bu tarzda pot yoktu. Mini potlardan bulmak biraz zor oluyor. Şimdilik elimde olmadığı için direkt trimpotla değiştirdim. Aslında bir problem yaratmıyor. Bunları da yine tornavida ile ayarlayabiliriz. Arkadan televizyonun arkasındaki boş kısma geleceği için ayarlarını yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar kapasitörleri ve trimpotları değiştirdikten sonra muhtemelen vertikal arızamızın düzeldiğini düşünüyorum. Hemen ufaktan bir toparlayalım. Ekranı tekrar bir bağlayalım kartımıza. Ardından enerji verip bakalım problem çözülmüş mü? Ki ben bu kapasitörleri değiştirdikten sonra bu problemin çözüldüğünü düşünüyorum. Şimdilik kapasitörlerin ve trimpotların değişimini yaptık. Temizliğini yaptık arkadaşlar. Hoparlörümüzü yerine taktık. Enerjimizi uyguladık. Hemen cihazımızı açalım. Bu radyo. Radyomuz yine çalışıyor. Bir problem yok. Hemen televizyon moduna geçtik. Evet. Şu anda gayet net bir görüntü var arkadaşlar. Hemen kanal değiştiriyorum.
Değiştirdiğimiz trimpotlardan V-Hold potunu kontrol ediyorum.
Elbette ki engel değil.
Evet.
İlerleyen saatlerde meteorolojinin paylaştığı verilere göre tekrar bir kar yağışı bekleniyor ama geçtiğimiz gün etkili olan kar yağışıyla birlikte Uludağ'daki kar kalınlığı da arttı.
Çalışıyor. Bu bizim ışık potumuz.
Geçtiğimiz hafta aslında 14-15 santimetrelere varan kar kalınlığı varken şu an 40 santimetre yer yer aşan kar
Bu da kontrast potumuz. Potlarımız çalışıyor arkadaşlar. Ve dikkat ettiyseniz cihazımızı kapatıp açtığımız zaman ekrandaki daralma problemi yok arkadaşlar. Şu anda net bir çekim kalitesi alabiliyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Hatta anten olmadığı halde şu anda kabloyla, bir parça kabloyla güzel bir çekim var. Ekranda çizgiler geçiyor yukarıdan aşağı doğru. Normalde ben baktığım zaman burada bir çizgi görmüyorum. Ancak bu kameranın ve ekranın görüntü frekansıyla alakalı bir problem. Normalde ben net şekilde görüntüyü görebiliyorum ancak kameranın çektiği videoda buradan aşağı doğru bir çizgi kayıyor. Bu bizim televizyonumuzda bir arıza değil.
Maalesef ki böyle bir acı haberi getirmek emin olun bizleri de üzüyor.
Ses kalitesi de bir o kadar iyi.
Umarız ki eğer bir ihmal
Dertten başka hiçbir şey getirmiyorum. Zaten burası evim.
Karayipler'de gerilim artarak devam ediyor.
Bir sürü kanal çekebiliyor arkadaşlar.
ABD ordusu Doğu Pasifik'te 3 tekneye daha
Şimdi hemen cihazımızı toparlayabiliriz. Tamir işlemleri bitmiştir. Toparladıktan sonra tekrar bir çalıştırır, denemesini yaparız. Şimdi sıra geldi cihazımızı kasasına yerleştirmeye. Kasada biraz çalışma yaptım. Güzelce temizleyip boyasını yeniledim. Bu şekilde daha şık duracaktır. Eski günlerine cihaza döndürmemizde bir adım daha ilerlemiş olacağız.
Boyama aşamalarını çekmiyorum arkadaşlar. Gerek yok zaten detaylı anlatmaya. Önce bir ince zımparayla yüzeydeki pürüzleri ve kalıntıları temizledikten sonra koyu mat siyah kullanıyorum. Mat siyah bunlara çok yakışıyor bence. Ön kısmında maskeleme bandı kullanarak yazıları koruma altına alıyorum. Zaten etiketleri de başta söktüğümüz için onları bozmamış oluyoruz. Şimdi yavaştan montajlayabiliriz. Önce tüpümüzden başlayacağız yerleştirmeye. Montaj aşamasının en gıcık bölümü de arkadaşlar bu istasyon gösterge parçasını yerine sokmayı unutuyoruz. Sonra tekrar sök tak yapmak zorunda kalıyoruz. O yüzden özellikle onu ön kısımdaki delikten dışarı almam lazım. Unutursam tekrar sökmek zorunda kalacağım için o beni biraz uğraştırıyor. Şu şekilde bu ön kısımdan görünmesi gerekiyor. Şasiyi kasasına montajladık. Şimdi hoparlörümüzü de iç kısma yerleştirelim.
Hoparlörü iç kısmına sabitlemek için biraz sıcak silikon kullanmam lazım. Sıcak silikon tabancam ısınana kadar antenimizi de montajlayalım hemen yerine. Unutmadan hoparlör soketimizi ve anten soketimizi de bağlayalım. Montajdan sonra tekrar sök tak yapmak zorunda kalmayalım bunlar için. Kırık mini potansları arkadaşlar trimpotlarla değiştirmiştik. Bunlar şimdi buradan tornavidayla rahatça ayarlanabilir. Hem kasayı da sökerken takarken kırılma riskiyle karşılaşmayız. Zaten muhtemelen bunları söküp takarken kırılıyor büyük ihtimalle. Artık öyle bir problem yok. Kontrol kalemiyle, tornavidayla ayarlayıp bırakabileceğimiz şekilde ayarladık. Şimdi ön kısmın kadran etiketini yapıştıralım hemen yerine.
Cihazımızın tamir işlemleri bitti arkadaşlar. Bol miktarda kapasitör değiştirdik. 3 tane de küçük pot değiştirdik. Işık potlarının kontrast ışık ve V-hold potunu değiştirmek zorunda kaldım. Bunların yerine trimpot taktım. Çünkü kırılmıştı ve kapasitörlerin de hemen hemen hepsi kurumuş, alt kısımdan patlamış ve içindeki elektrolitik sıvıyı sızdırmış durumdaydılar. Bu tarz cihazlarda mutlaka elektrolitik kapasitörlere bakmamızın gerektiğini söyleyen ustalarımız var. Onların tavsiyesine uyarak ben de kontrol ediyorum ve beni yanıltmadı. Horizontal katımızda arıza vardı, kenardan daralma vardı ve ses potumuzda problem vardı. Şimdi cihazımızı bir çalıştırıp bakalım. İlk aşama olarak radyoyu denemek istiyorum. Potumuzu kapattığımız zaman ses tamamen kapalabiliyor. İlk çalıştırdığımızda deneme aşamalarında bunda problem vardı. Çekim kalitesi çok iyi arkadaşlar. İstasyon yakalamada problem yaşamıyor.
Bir arkadaş var.
Ses kalitesi de bir o kadar iyi. Hemen televizyona geçelim. Şimdi televizyondan bir kanal arama yapalım.
Tehdit, daha gerçekçi bir tehdit ve İran toparlanmadan özellikle Çin'den ve Rusya'dan bazı askeri ekipmanlar almaya çalışıyor İran ve zararlı ajanlarla bunu zararlı şekilde telafi etmeye, onarmaya çalışıyor.
Direkt kanalı buldu arkadaşlar. Kanal yakalama çok iyi bu cihazda. Çekim kalitesi de bir o kadar iyi. Açtığımız zaman ekranda daralma artık yok. Çünkü kapasitörlerden kaynaklandığını tahmin etmiştim. Şu anda gayet güzel bir görüntü var arkadaşlar.
Toparlanmadan ikinci tur vurmayı düşünüyor İsrail.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çekim kalitesi de bir o kadar yüksek bu cihazın. Yerel kanalların hemen hemen birçoğunu yakaladım burada. Bulunduğum bölgedeki yerel kanalların hemen hemen birçoğunu çekebiliyor cihaz. Yerelde artık fazla da kanal kalmadı.
Geçemezsin.
Şu anda anteni de çevirerek çekim kalitesinde yararlılıkları görebiliyorum. Yine tarihin tozlu raflarından indirdiğimiz bir cihazı daha geri döndürebildik arkadaşlar. Bu uzun yıllar daha çalışmaya devam edecek. Umarım hoşunuza gitmiştir, yararlı bulmuşsunuzdur. Tamir eden arkadaşlarımız için fikir oluşturduğunu düşünüyorum. Eğer hoşunuza gittiyse lütfen kanala destek vermeyi unutmayınız. Yine bambaşka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.